Geldik Webtekno'nun videosuna. Ben Webtekno'ya küstüm. Ben Webtekno'ya küstüm. Şimdi zamanında bana iki bin lira geldi. Jurox on bin lira aldı amına koyayım. Pardon, on iki bin lira aldı. Hala Kemal benim iki bin liramla dalga geçiyor. Orospu ya. Ya böyle bir gavat bir insan olamaz ya. Bak gerçekten. Açıyorum videoyu.
Merhaba sevgili Webtekno takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
Bu videomuzda sizlerle birlikte bizim de bayağı sevdiğimiz Twitch yayıncılarına, daha doğrusu küçük yayıncılar, büyük yayıncılar, ya şöyle Twitch'te bir bağış videosu düşündük, onu yapacağız.
Bağış videosu niye benim kanala uğranmadı acaba?
Daha önce de zaten böyle bir video çekmiştik arkadaşlar. Twitch yayıncılarına bağış atmıştık. Çok sevmiştiniz. Bunu da aslında ikincisi gibi düşünebilirsiniz.
Sadece şurada şöyle bir açıklama yapmak gerekiyor bizce arkadaşlar. Birincisi, hani Twitch yayıncılarının yaptıkları işe kendi yaptığımız işten dolayı aşırı saygı duyuyoruz. Kolay bir iş olmadığını biliyoruz.
İkincisi de şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bazı challenge'lar vesaire vereceğiz. Onlardan yapmasını istediğimiz şeyler olacak. Ancak
Abi Jurox'a gidip kafa topuna, kafa topu mu? Yeni basketbol oyunu var galiba. Onu oynayın demişsiniz. Ben G T A'da köprünün altında ters takla geçiyordum amına koyayım ya. Ben ters takla geçtim. Bana niye o kadar geldi para? <laughs> Kızıyorum değil mi şimdi? Allah Allah ya.
orada bir bar oluyor vesaire oluyor.
Ben ters takla geçtim köprüden. iki bin lira aldım. Eyvallah, teşekkür ederim de yani. Hani ben niye on bin lira almadım mesela?
Aslında oraya da biraz da destek olmuş olacağız. Hadi Valorant'tan başla.
Tamam. Aa, çok tatlı.
Ah.
Bayağı sporcu gibi ya.
Tabii canım, iyi oynuyor. Ne verelim?
Ekranda görünen isim ne olsun? El dezenfektanı olsun.
Hah, challenge.
Bir roundda iki H S alırsa yüz elli T L.
Oha! Teşekkür ederiz elli lira donate'in için.
Çok pis giriyorlar.
Bir.
Bir.
Ah!
Ah be.
Vallahi çektim. Ya vallahi çekmiş.
Bir şansın daha var.
Be.
Hadi.
Bir.
Bir.
Altında var.
Baran abim be.
İki.
Dur bir dakika, kamerayı bir... Aman adamları kapatmış. Belki bir sonraki yayında bir on bin lira falan gelir şimdi.
İki.
İki. İki.
Yürü be
Baran abim görüyor.
İki.
Baran, yolla.
İki. İki.
O zamanlar iki bin T L'ye her şeyi alabiliyordum. Bu arada doğru. Bak doğru. Ee, ben bana iki bin lirayla attıkları zamanlarda iki bin on yedi filandı galiba. Pardon, iki bin lira da atmadılar tam. iki bin beş yüz iki bin altı yüz lira attılar. Ben o ara PlayStation Pro Go Edition almıştım. Yani normal Pro da değil ha. Go Edition aldım. Ee, Capture Card almıştım. Bir de üstüne bir titreşimli dildo almıştım. Doğru. O da tadı tuzuydu yani.
Önceki roundda artık yapacak bir şey yok.
Vallahi diyorum.
Hayır ya.
İki... Harbi.
Attık bile Barancım senin.
Allah Baran dur, sakin geliyor.
Aldık aldık.
Oha! Oha!
Vay.
Oha!
Oha! Oha! Helal be Baran. Biz bunu da saydık, iyi oyunlar. Abi siz kiminle saydınız? Yanındaki kim onu söyle bana. <laughs>
Biz teşkilatız Baran, bize bulaşma.
Kesene
Baran kardeş senin de yüz elli lira mı attılar? Var mı bir yüz lira falan?
bereket, ne diyelim.
Ben de bir yerden koparayım yani.
Hoş geldin.
Teşekkürler. Yayın hayatında başarılar diyoruz.
Devam. G T A oynayan bir arkadaş var.
Aynen.
Daha iyi oyunlar için işlemci diyor. Tamam.
Kardeşim G T A oynamayın, köprünün altından geçiriyor.
Full gaz gidecek.
<laughs>
Hiç frene basmadan otuz saniye gidebilirse dümdüz.
iki bin T L.
Hadi.
Yapmayın G T A.
<laughs>
Arkadaşlar benim acil gitmem lazım. Sonra gelirim buraya ben. Çekilin lan. Lan çekil. iki yüz T L geldi lan. Bir saniye, nerede arabam? Full gaz. Hiç frene basmıyorum şu an.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Hala hiç fren yok. Full gaz. Baş. Say. otuz, yirmi dokuz.
Tamam, içinden say.
sekiz,
Yerin altına giriyor.
Oha, oyun bozuldu.
Otobana. Böyle bir şey olmaz. Yerin altına düştüm. Vallahi işlemci yüzünden ya.
Ne oldu?
Ya yemin ederim işlemci yüzünden bu. Tamam ben başlatın kronometreyi.
tamam, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi.
Ne oldu lan?
Bak. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç. Baba.
Gönder abi adam.
Abi gönderiyorum ya.
Ulan ya.
Sen sonuna kadar hak ediyorsun
Evet abi
Bu
dostum ya.
ya.
adam hak etti ama.
Ben kapıyorum yayını.
İşlemcini alalım biz senin. Ya biz iki bin dedik. bin beş yüz lirası eksik.
Bence üç bin atalım. RAM'inin memini de alsın adam.
Bence bilgisayarını yenileyelim lan. üç bin beş yüz atıyorum abi.
Diyorsun. Tamam. Teşekkürler, sana RAM'le S S D de lazım sanki deyip gitti.
Aynen. Çok merak ediyorum.
<laughs> Sakin, sakin.
Yani
Tamam.
benim de aslında işlemci eksiğim var da şöyle web tekno. Ben de şunu istiyorum. O var mı sizde? Şu beş bin dokuz yüz X istiyorum ben de, şu altı bin liralık var mı ya? Vallahi köprü altından filan geçeceğim ya. <laughs> Biz de bir yerde koparalım ya.
Oha! üç bin beş yüz lira bağış geldi.
Abi ya ne güzel, çok sevindi ya.
Vallahi çok sevindi ya. Ben de sevindim.
Biz de bayağı sevindik. Yayın hayatında da başarılar diliyoruz dostum. Kendine çok
Ama gerçekten şaka bir yana, bak gerçekten şaka bir yana, ihtiyaç şeylerine gitmesi bence on numara bak. Bu adam daha kaliteli yayın yapacak yani, anladınız mı yani? Ama bana da gelse güzel olurdu şimdi.
iyi bak.
M V X M.
<laughs>
Kendisi müzisyen, şu an şarkı söylüyor.
Bayağı cayır cayır şarkı söylüyor, çalıyor.
Bana da gelse güzel olurdu yani şimdi.
Kendisinden şöyle bir şey isteyelim. Eğer arkasındaki piyanodan Aşk-ı Memnu jenerik müziğini çalarsa bin beş yüz T L.
bin beş yüz.
Ay, Aşk-ı Memnu değil ama Ezel yani. O- olmuyor mu?
Doğrudur herhalde, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Aha.
E, bu
Evet, Aşk-ı Memnu çalıyor. Ya da aynı
Ben bunda ağlıyorum ha.
Eğer yine Toygar Işıklı yaptıysa Benziyordur.
aynı olabilir.
Ben kabul ediyorum.
Ben de ediyorum hocam.
Çünkü benziyor şurada.
Emeğine sağlık.
Aynen. Yok abi.
Ellerine sağlık, bizim için yeterli istersen.
Normalde el dezenfektanı bin beş yüz lira attı.
Ya.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Güle güle harca.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle harca. Zahmet oldu.
Abi bu yayın ne oluyor? <laughs> O kadar mutluyum ki şu an. Ya
Jirox abone ol, orospu o bin beş yüz lirayı mı isteyecek? Ne yapacak amına koyayım?
İyi ki varsınız Ya.
Yeter da.
Çok teşekkür ederim.
Abi sen müzik hayatında da başarılar diliyoruz sana.
Aa.
Şu an Jirox yayında arkadaşlar. Kendisi sol taraftan gördük. Bakalım ufak bir challenge'a var mıymış?
Ödülü on bin T L yaz abi bir de istersen. Gitti.
iki yüz elli T L atmış. Biz bu challenge'ı yapar mıyız? Baba challenge'ın ne olduğuna bağlı.
Arkadaşlar Vereceğimiz challenge şöyle bir şey.
Geldi geldi dur amına koyayım.
Bizim bildiğiniz gibi yeni bir oyunumuz çıktı adı Basketbol Arena. Jirox'a Discord'daki herhangi bir arkadaşıyla birlikte Basketbol Arena oynama challenge'ı vereceğiz.
Kapışma
Evet ve eğer kapışırsa kazanıp kazanmaması önemli değil. on bin T L'mizi yollayacağız.
Göndereceğiz. Hadi bakalım.
Öyle öyle oyunlar biraz daha pahalı ama.
Salak.
Abi biz normalde K D V'de alıyoruz ama onu da söyleyeyim yani. Arkadaşlar siz de şu anda Basketbol Arena'yı indirerek arkadaşlarınızla müthiş bir oyun deneyimi yaşayabilirsiniz.
Hadi bakalım. yüz T L'yi gönder hocam orada.
Böyle oynarsam görebiliyor musun? Bu arada bir şey diyeceğim. Sardı biliyor musun?
Gerçekten sarıyor.
Standart oynayacak arkadaşlar. Ekrana verecek basketi mobilde oynamak yerine.
Oyun yapmış.
Çok iyi.
Oyuna bak be.
Olay budur Çağrı. Oo bas. Olay budur abi. Bana bu arada Michael Jirox derler daha, onu da söyleyeyim yani. Bitti, ben altı üç kazandım lan. E aldım, elmas aldım, yirmi elmas. Adamı dondurdum, bir dakika. Bir dakika, smaç üzerin. Şut da alır. Şut da alır ikilik. Bam! üç liraya hardın olabiliyorsun.
Bu çocuk beş bin lira para harcadı, formasını aldı, ayakkabısını aldı. Olamadı da.
Halbuki basketbol arena indirsen üç liraya sahipsin ardına.
Yani çok basit.
Basketbol arena.
Eyvallah moruk ya.
Sana meydan okudum dostum.
Heh.
E hadi
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu on bin lira falan yalan değil mi amına koyayım? Ben ciddi anlamadım ha bak.
Gel al o zaman topu.
on K değildir ya.
Benden.
Hadi.
Hadi. Hadi. Ya oğlum sen nasıl yapıyorsun onu ya?
Lan Avel üçlük at üçlük. Oradan atabiliyorsun üçlük tutamazsan.
Oha! Oğlum nasıl yapıyorsun?
Jirox.
Blok.
Oy! Ay ikinci smaç.
Hadi.
Lan bu, buz yap, buz yap, buz yap Jirox, buzu unutma.
Aslında challenge'ımız Aynen, Bu ilk part.
Accepted'ın accepted yani bence. Tamam. Gitti mi?
beş gitti.
Bayağı kitlenler oynuyorlar bu arada.
Bayağı oynuyorlar abi.
Harbiden oyun kitliyor abi.
At be! Kral hareket.
Güzel smaç.
Son saniye.
Yürü be.
Şimdi iki İkinci partı atıyorum. Şimdi üçlük.
At. Aa, hadi.
At. Son saniye üçlü. Yine son saniye üçlü. Bu arada el dezenfektanı ikinci part diye beş bin lira daha atmış. Çok teşekkür ederim. Oyunda hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir şey yaptık.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Adama da helal olsun lan. Gitti adam chatine direkt orada o paradan bir şeyler sağlıyor yani.
Güzel, keyifli oldu ama ya valla.
Güzel bir yayındı yani.
Ben de kendine müzisyen bu arada.
Güzel bir yayındı.
Selamlar.
Burada kendi müzisyen var.
Aleykümselam.
Çağrı var. Hype, Ergün. Ee, onun da güzel yayınları var.
Selamlar abi hepinize. Hepinizi severek izliyoruz.
Ortalamaları bende.
Tamam. K D V'yi de
Komik değil bu video ya bu. Ne oldu böyle yani? Twitch bu da yeni akım oldu ya. Allah Allah. Hani ben yapmazdım o hareketi daha. Oynamazdım öyle yani.
gönderdik, söylemişlerdi.
El dezenfektanı bin sekiz yüz lira attım artık K D V.
Ya ya ya.
Direkt faturayı kes.
Adam donate ile K D V kesti bana.
Tamam Jirox, sana iyi yayınlar diliyoruz.
Aynen Jirox. İyi oyunlar abi.
Teşekkür ederiz.
Sıradaki yayıncımız Duru B T R. Pronuz geldi lan diye bir başlık atmış.
LoL oynayan bir arkadaş. Ben LoL ile ilgili bir şey bilmiyorum Çağdaş. O yüzden challenge'ı sen ver hocam.
Gelen dalgadaki bütün minyonları öldür. bin T L. Yok artık.
O ne demek ya?
Heyecanlandım ben, alamayacağım kesin ha.
Bir.
Allah'ım kaçırmamam lazım.
Kaçırma onu. İki. Evet.
Kaçırmadım gerçekten bak, kaçırmadım bu
Kaçırmadı.
Bir dakika,
Kaçırmadı abi.
arada.
yaptım ben bilmiyorum.
Kaçırdım mı lan?
Yaptı.
Hepsini aldım bu arada.
Evet, hepsini aldım diyor. Almadım mı?
Bir tane kaçtı abi ya.
Kill bile aldım abicim.
Kill bile aldı ya. Evet, kili de bir say, bir kili de bir saydık diyelim.
İyi hadi.
Atıyorum.
Gönder hocam.
Oha.
Bunu ben de yapardım bunu.
Ya.
El dezenfektanı bin T L atmış. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Güle güle harca.
Biz teşekkür ederiz. Aynen, challenge'ı başardın.
Kesenize bereket. Çok desteğiniz için.
Yayınlarında sana başarılar diliyoruz. Umarım çok çok daha fazla büyürsün diyelim. Özcan Cengiz diye bir yayıncı
Ya ben bir daha izlemeyeceğim. <laughs> Ben Web Tekno'yu izliyordum bir iki üç her videosunu.
arkadaşımıza geldi. Kendisine
Tamam.
vereceğimiz challenge şu olacak Lütfi.
Biz arkadaşlar Çağdaş'ta oyun testlerinde genelde birimiz klavye, birimiz mouse tutuyoruz. Öyle bir şekilde kill alırlarsa hadi bakalım.
iki yüz elli T L lan.
elli lira da
Ya oğlum bitti bunlar.
elli atayım da inandırıcı olsun aynen.
gönder de inandırıcı olsun, yoksa hiç inandırıcı bir challenge değil aslında. Hadi.
Sen W'ye bas, yürü sadece.
W'ye mi basıp sadece?
Evet, yeter bana.
Bak seksen beş izleniyordum. <laughs>
Hadi.
seksen beş izleniyordum orada be.
Ha, vallahi Allah.
Aldılar.
Helal.
Kendi kitle vardı, bot atmadığımız bir uğrardınız bir. E, küçük yayıncıydım ya. Ben orada da her şeyi denedim yani şimdi arkadaşlar. Hani küçük yayıncı belki oradan atarlar falan diye.
Bitti bitti bitti. Bitti.
Bir kill dedi, bir kill dedi.
Bir kill dedi kanka.
Geldi vallahi.
Aa geldi mi? Vallahi helal, iyi yayınlar dedi.
Helal olsun.
Eyvallah reis, teşekkür ederim.
Teşekkürler kanka, çok sağ ol.
Çok sağ olasın.
Eyvallah, siz de sağ olun arkadaşlar.
Güle güle harcayın.
Yok oğlum ben.
Arkadaşlar sıradaki yayıncımız Dark Steel. Kendisini zaten YouTube'dan vesaire tanıyordur.
Biliyorsunuzdur.
Bitti beyler, bitti artık.
Biz siz de kesin biliyorsunuzdur. Küçük bir grafiti çizersen bin beş yüz T L. Destekleyelim hocam.
Ne o? Oo, ne? yüz elli lira göndermiş. Selamlar, yayınlar. Arkadaki duvara benim için küçük bir grafiti çizsen bin beş yüz T L.
Almış.
Bu konu ciddi.
Tam ekrana geldi.
Hayda.
iki yüz olmuş.
Küçük bir grafiti biraz zor. Pek atılabilir. Allah Allah, yüz lira daha atıp fark etmez görelim yeter. Hmm.
Ya.
Ne kaybederiz? Neyse para verdi yapalım.
Oğlum ne oluyor amına koyayım, bot mu attı? Yani bu kadar bot ne kadar belli oluyor? Daha bir saniye falan geçmedi ya. iki altı yüz olmuş şimdi bak.
Bari sözünde duracaksa o, ben sözümde durayım hadi.
Ne oluyor?
Aa, büyük bir şey yapıyor herhalde.
Altını dolduruyor.
Altını tarıyor aynen. Bu arada kendisi başarılı bir grafiti sanatçısı yani.
Aynen. Ben kalemle böyle yazamıyorum.
Abi eline sağlık.
Bravo.
Bravo.
Birazdan üç K görürsek şaşırmayalım yani.
Yolla, hadi bakalım.
Ay.
Ya, Sözümüzde durduk.
Ya. Sözümüzde durduk.
Attı gerçekten.
Biz beğendik işi.
Ben Çok güzel oldu vallahi.
iki üç yüz.
Aynen. Bu hızda.
Düşmüş burada amına koyayım.
Kaç koyayım da benden gelsin.
Güle güle harca. Umarım.
Güle güle harca abi. Umarız ikinci bilgisayarını çabucak alırsın.
Aynen öyle.
Sıradaki
Ben de ikinci bir iki yüz olmuş.
yayıncımız Fey T V.
<laughs> Düşüyor amına
Mid kapıdan rushlayıp iki
Farkın orada.
üç K mı olduk? Günün sözü. Gelecek birazdan.
alsın. Neyle aldı önemli değil.
Aga sattıracaksın oyunu bana. Oğlum bak bak. Bak kafasında kafasında bak.
Abi.
Vallahi sikerim ben böyle oyunu.
Yes be! Budur be!
Bir yüzünden adamı vuramadım ben.
Bizce başardın, o başaramadığını düşünüyor şu an.
Sikerim böyle oyunu ya.
otuz vurdum Efe, sen onu body attıysan yirmi canı falan.
Gördü abi.
Şaşırdı.
El dezenfektanı yedi yüz altmış T L attı. Ben oyunu satarım şu anda. Vallahi satarım. El dezenfektanı çok teşekkür ederim. Kesene bereket.
Rica ederiz abi.
Güle güle harca.
Başarılı yayınlar.
Ne diyeceğimi bilemedim.
Biz devam ediyoruz.
Şimdi Reyhan isimli bir yayıncı Valorant oynuyor. Ondan ne isteyelim Çağdaş? Bence Şerif'le iki kill ya.
Bin mi?
bin T L.
Tamam.
Sana ben aşkımı söyleyemem. Ne?
Kaç olduk lan?
Ne?
Biz miyiz? Yok benim sonda Z yok. Ben neredeyim?
Doğru.
Ciddi.
Challenge ciddi.
Doğru duydun. Ciddi. Bayağı ciddi.
Şerif mi? Tamam özür dilerim, hemen alacağım.
Şerif mi?
Haydi. Ah be.
Aa, tam bir hakta, bir hakta, bir hakta.
Enti.
iki altı yüz olmuşuz.
Ah!
sekiz yüz olmuş. Yok o bizde. Ne oldu amına koyayım, yine düşmüşüz ya.
Be. Aha uyandırdılar.
Bir şans daha.
Bir daha.
Kahretmesin.
Ay.
Eline sağlık. Bence verilir abi.
Bence de abi.
Aynen.
Gönder. En azından bizi kırmadı, denedi.
Aynen, denedi en azından challenge'ı. O yüzden bence bir
Aa kafam.
Tam oradan çıkanı vur.
Hah bitti.
Bitti.
Eline sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar.
E şimdi ee, Webtekno bu videoyu çektiyse büyük ihtimalle bu diğer YouTuber'lar da büyük ihtimalle bir tekrardan gelecek bu şey Twitch'e filan. Ben şöyle bir şu sol tarafa bir donate bar listesi koyayım amına koyayım full. Belki biri yardım eder yani amına koyayım. Ne diyorsunuz?
Çok teşekkür ederim.
Çünkü Orkun abim de yapmıştı bunu. Bir yerden koparmak lazım yani.
Güle güle harca, iyi
Ya da kanal yayın kapatmayalım amına koyayım. Benim yerime bir biri filan açsın sonrasında yayın. Burada kanal şey kapanmasın yani.
günlerde kullan. Yayın hayatında da ayrıca başarılar diliyorum. Bir tane yayıncı
Rami siz devam ettirin yayını ha.
arkadaş bulduk. Bevran. Bütün dikkatini ve bütün zamanını Twitch yayınlarına ayırıyormuş. Şu an sekiz kişi izliyor kendisini.
Maçı kazanırlarsa yüz lirayla gönder hocam.
Evet.
Heh?
Hı.
Of, ödüm koptu ya.
Aa, bağıştan korktu.
Çok teşekkür ederim iki yüz liralık bağışın için.
Güle güle harca dostum.
Allah'ım kazanalım bu maçı. Takım toplan. Ya oğlum yapma yapma, bin lira var işin ucunda ya. Takım Allah aşkına bir şey yapın ya. Hazreti bir şeyler yardım etsin ya. <laughs> Usta harbi elimden geleni yaptım ama olmayınca olmuyor ya.
İyi denemeydi.
<laughs> El dezenfektanı beş yüz lira yolluyor. Abi sen adamsın ya. Sen adamsın.
Sen adamsın abi.
Eyvallah dostum. Güle
Sen adamın gibisin.
Adamın dibisin sen.
güle güle kullan, güle güle harca.
Çok güle güle kullan, güle güle
Baba bu böyle bir şey olacak da bu arada. Galiba onun için bir şeyler yapılıyor. Twitch'te mesela ee, böyle küçük yayıncıların Twitch bir şey yapması lazım. Öne çıkarması lazım. Çünkü ben kimsenin oturup da ulan gideyim en aşağıdaki kanalları izleyeyim filan muhabbeti ee, yapacağını düşünmüyorum yani. Ama bunun için gerçekten bir çalışmaları olduğunu da biliyorum. Öyle bir şey olacak arkadaşlar. Gerçekten yani. Çünkü alt tarafta çok fazla az izlenen kanallar var. Gerçekten. Bunun inşallah bir yakın zamanda şey olur bu ya. Pasta bölünecek. Ya pasta kalmadı amına koyayım zaten artık. Yani herkes kazansın, anladınız mı artık? Herkes izlensin ya. Pasta falan kalmadı artık yani. <clears throat>
güle harca. Yayın hayatında başarılar diliyoruz sana. Bu yayıncı arkadaşımızın adı Damla. Farklı bir challenge verelim. Çok kısa bir replik, çok sevdiğin oyundan tiyatral faaliyet yaparsa böyle bir challenge.
Bölüm.
E ben de yapardım bunu ya.
Alışveriş tamamladık.
Bitti.
Dezenfektan.
Silahlarım güzel mi? Onlar değil elimdekiler. Aynısı ha bu arada.
<laughs> Kim çok beğendim.
Ben de.
Kanlı Geri oynuyorduk ve repliğim şu. İnanınız Beyzadem, şuracıkta müsadif olduğumuz o an mestan beri nigahı ismetiniz çehrime in ithaf ettikçe vesile T üç oluyor.
İyi yayınlar.
İyi yayınlar. Aynen.
Biz anladık, emeğine sağlık, iyi yayınlar.
Ya. <laughs> Teşekkür ediyorum. Kesinize bereket.
Teşekkür bizden Damla.
Çok teşekkür ediyorum.
Hani zahmet verdik. Yayın hayatında sana başarılar dileriz. Şimdi arkadaşlar Shiro Baho diye bir yayıncı bulduk. Ne challenge verelim abi?
Abi bize içinde böyle mutlu mesut yaşayabileceğimiz küçük bir kulübe yapsın arkadaş.
Atıyorum iki yüz T L.
Gönder hocam. De. Korktu.
Donate baksana. Webtekno mu geldi? Konyalı çocuk bir lira gönder göndermiş. Ere hesabımda iki yüz otuz üç T L kaldı, ne yapayım? Dayko e, iki yüz liraya at. Bana bir challenge ver. otuz lirayı da sonra at. Ne diyorsun?
Bakacağım donate'lere.
El dezenfektanı iki yüz lira atmış. <laughs> Kulübe yapmayı unuttum. Kulübe yapamıyorum şu anda. Yamuk gözüküyor bana.
Çağdaş beni tanıdılar, sen kaç.
Sizce yamuk mu?
Yo, bence çok düzgün.
Bence de düzgün, gayet iyi yani.
Eline sağlık, çok güzel oldu dedik.
Tamam.
Abi çok tatlı bir yayıncısın. İyi günlerde harca.
bin beş yüz lira atmış. Web tekno, web tekno. Kalp abi, kalp gönderin abi.
Tanıdılar Çağdaş bizi.
Ad- adamlara kalp çok büyük. Oha.
Nereden tanıdılar ya?
Şöyle abi. Ay YouTube web tekno kalp.
Acaba.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz abi. İyi yayınlar diliyoruz sana.
Yani iletişim
Şu an Valorant yayıncısı var Çınar.
Şerif iki kill isteyelim mi Çınar'dan?
İsteyelim abi. iki yüz atayım inansın.
Çok teşekkür ederim iki yüz lira desteğin için. Cansın, kesene bereket. Eyvallah, çok sağ ol.
Eee challenge.
Deneyeceğim. City var, bekle abi.
Helal bir.
Oba bir.
Aldın onu. Yürü be.
Oba!
bin beş yüz T L demiştik değil mi?
Ay. Come on.
Çınar benim bir vs birde alırdım yani, ben bana da atabilirdiniz de.
Ya.
Bravo Çınar.
Şu an titriyorum. Hem geldiniz, renk kattınız hem de desteklediniz.
Güle güle harca.
Çok teşekkürler tekrardan.
Çok kibar tatlı bir çocuk ya, aynen.
Kesenize bereket.
Tabii.
Sana yayıncılık hayatına başarılar diliyoruz. Şimdi arkadaşlar aslında biz son donate'imizi attık. Şu an zaten şuna ekranda da görüyorsunuz. beş lira kaldı. Bundan öncesinde otuz bin liramız vardı. O da şurada bir yerde görünür. Şimdi arkadaşlar aslında biz son donate'imizi de yaptık. Fakat donate yaptığımız her yayıncıyı videonun içerisine koymadık. Son donate'imiz de bizim için özel bir donate'ti. Hani o yüzden onu da yayına koymadık arkadaşlar. Toplamda şu an zaten ekranda görüyorsunuz otuz bin T L para atmıştık buradaki bakiyemize. Şu an geriye beş T L'miz kaldı.
O da bize kalsın abi.
O da bize kalsın. Şaka bir yana kalsın dedik arkadaşlar. Hani beş lirayla şimdi artık aynen sembolik olarak kalsın dedik.
Sembolik olarak. Videomuzun da böylece sonuna gelmiş olduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Basketbol Arena mobil oyunumuzun indirme bağlantısı
Barıya yirmi lira göndermiş. Webtekno değil ama biz de atalım madem banamız açıldı. <laughs> Teşekkür ederim. Discord mu? Neredesin lan Cyber? Benim Discord mu? Gel. Alo.
Alo. Ne yapıyorsun güzel kardeşim?
Kanka bu otuz bin T L bağış falan atmışlar, ona baktım ya.
Ne oldu? Sen mi kıskandın gibi. Ama senden çıktı o meme artık. Cinox'a geçti.
Ya çıkmadı oğlum, Kemal bana hala benimle dalga geçiyor WhatsApp grubunda filan ya.
<chuckles> Evet evet gördüm.
Avel amına koyayım.
Ama seninle dalga geçmek de biraz eğlenceli be kanka. Ha?
Sana attılar mı lan? Cyber?
Efendim.
Sana attılar mı?
He bana üç lira atmışlar ya dedim. Uğraşamam ben dinozor eğitiyorum dedim. Böyle şeylerle uğraşamam dedim.
Ya senin be belanı sikeyim ya. Bunun yine sesine ne oldu amına koyayım ya? Sana ne oldu yine ya?
Ne olmuş siz? Ne olmuş?